Herkese selam arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde yaşanacak büyük fırtınanın habercisi belli oldu. Aldığımız bilgilere göre Fatih yine Doğa'yı aldatıyor ve bu kez Nilay'ın arkadaşı Seda ile yolları kesişiyor. Seyirci bu durumdan artık sıkılmış olsa da Fatih aynı hataları sürdürmeye kararlı görünüyor. Nilay cephesinde ise ortalık iyice karışmış durumda. Işıl ve Leo'yu basan Nilay kaçırılmasına rağmen bir şekilde oradan kurtuluyor. Fakat bu olay diziden ayrılacak karakterlerin domino etkisini başlatıyor. Son bilgilere göre Işıl projeye veda ediyor. Ancak gelişmeler bununla sınırlı değil. Mustafa Asil'den şirket hisselerini almak için büyük bir hamle yapıyor. Karşılığında Işıl'ın videosunu talep ediyor. Asil ise bu fırsatı kaçırmıyor tabii ki. Hisseleri almak için videoyu vermeyi kabul ediyor. Bu karar sadece olayları ateşlemekle kalmayacak. Asude için de ilerleyen bölümlerde ciddi sorunlara yol açacak. Bu hamlenin sonunda Mustafa ve Işıl'ın diziden ayrılma süreci de başlamış oluyor. Böylece ilerleyen bölümlerde büyük sahnelerden sadece iki isim kalıyor: Fatih ve Asil. Bu ikili arasında ciddi bir güç savaşı, rekabetin kapısı aralanıyor, dizinin dengesi tamamen değişiyor ve yeni dönem başlıyor. Peki sizce bu büyük vedalar, yeni güç dengeleri diziyi toparlar mı? Reytingler yeniden yükselişe geçer mi? Görüşlerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar.